Yıl iki bin bir. Milletsiz yapılan siyaset umutları tüketmişti ki bir ışık yandı Türkiye'de. Ve memleket aydınlığa açık, karanlığa kapalı diyenlerin ellerinde büyümeye başladı. Umudu kalmayanların umudu vardı artık. Nereye baksanız onların eserleri göze çarpmaya başladı. Aydınlık Türkiye'nin her yerinde onların izi duruyordu. Tarihin sayfalarına altın harflerle yazılacak bir dönem başlamıştı. Artık Recep Tayyip Erdoğan'ın önderliğinde AK Parti vardı. Milletten aldığı kutsal emaneti omuzlarında taşıyanların Türkiye ve hizmet sevdası hiç bitmedi. İstikrar ve güven ortamının yeniden sağlanması için, milletin iradesini siyasette temsil etmek için Türkiye'nin partisi hiç durmadan gece gündüz çalışmaya başladı. Her şey Türkiye için dediler ve her şeyi Türkiye için yaptılar. Eğitimden sağlığa, ekonomiden ulaşıma, sosyal güvenlikten uluslararası ilişkilere kadar her alanda devrim sayılacak yeniliklere imza attılar. Nereye bakarsanız onların eserleri göze çarpar oldu. Tarım ve hayvancılık destekleri üç kat arttı. iki bin üç iki bin on yılları arasında sektöre otuz sekiz nokta üç milyar Türk lirası destek verildi. Tarım sektörü uzun yıllardan sonra ilk kez son beş yılın dördünde büyüdü. Gayri safi yurt içi hasılaya katkısı iki kattan fazla arttı. iki bin iki yılında yirmi üç nokta yedi milyar dolar katkı sağlarken iki bin on bir yılında altmış bir nokta sekiz milyar dolar katkı sağladı. Artık tarımın da kanunu var. Tarım sektörünün ve kırsal alanların kalkınma plan ve stratejileri doğrultusunda geliştirilmesi ve desteklenmesi için Tarım Kanunu çıkarıldı. Ziraat Bankası ve Tarım Kredi Kooperatifleri çiftçimizin kara gün dostu oldu. iki bin iki yılında beş yüz yirmi dokuz milyon Türk lirası olarak gerçekleşen kredi desteği iki bin on yılında on altı milyar yüz milyon Türk lirasına ulaştı.
Üretimin durmaması için çiftçilerin iki nokta yedi milyar Türk lirası borcunun bir buçuk milyar Türk lirası silindi, geriye kalan borçlar uygun ödeme şartlarıyla yeniden yapılandırıldı. Çiftçilerimize Cumhuriyet tarihinde ilk kez mazot desteği verildi. iki bin üç iki bin on yılları arasında üç buçuk milyar Türk lirası ödeme yapıldı. Ayrıca verimliliğin artırılması için iki bin iki iki bin on yılları arasında çiftçilerimize toplam iki nokta sekiz milyar Türk lirası gübre, yüz elli iki milyon Türk lirası tohum desteği verildi. Hayvancılıkta arzu edilen gelişmenin temin edilebilmesi, verimliliğin ve karlılığın sağlanabilmesi için iki bin iki yılında seksen üç milyon Türk lirası olan hayvancılık destekleri iki bin on yılında bir milyar iki yüz milyon Türk lirasına yükseltildi. Tarımsal kredi miktarı on altı kat arttı. Tarım ve kredi kooperatifleri iki bin iki iki bin on yılları arasında toplam on milyar beş yüz altmış beş milyon altı yüz iki bin Türk lirası kredi dağıttı. Faiz oranları yüzde elli dokuzdan yüzde beşe kadar düşürüldü. Ayrıca bazı krediler sıfır faizle verildi. iki bin altı iki bin on yılları arasında yürüttüğümüz tarımsal tesis yatırımlarının desteklenmesi programıyla üç bin tarımsal sanayi tesisinin kurulması için dokuz yüz on beş milyon Türk lirası hibe ödemesi yapıldı. Aynı program kapsamında çiftçimizin ihtiyaç duyduğu yedi yüz seksen bin tarım makinesi hibe edildi. Proje ile tarım sektöründe otuz iki bin kişiye istihdam sağlandı. Tarım sektöründe bir rüya gerçek oldu. Tarım sigortaları hayata geçti. Tarım sigortalarıyla daha önce sigorta edilemeyen sel ve don gibi geniş alanlarda büyük hasarlara neden olan ve doğal felaket özelliği taşıyan risklerin sigortalanması sağlandı. Ayrıca tarım sigortalılarının anne ve babaları da güvence altına alındı. Tarım ürünleri ihracatı rekor düzeye ulaştı. iki bin iki yılında dört milyar dolar olan tarım ürünleri ihracatı iki bin on yılında on iki nokta yedi milyar dolara ulaştı. Traktör satışları ve tarımsal kredi miktarı yaklaşık iki kat arttı. iki bin iki iki bin on yılları arasında bin yedi yüz altmış yedi kooperatife bir milyar dört yüz yetmiş yedi milyon yedi yüz elli altı bin Türk lirası kredi sağlandı. Su, enerji ve iş gücünden tasarruf sağlaması, ürün kalitesi ve miktarında artış yaşanması için vahşi sulamadan bilinçli sulamaya geçildi.
Kuraklığa ve toprak, su gibi önemli kaynakların yanlış kullanımından doğan sorunlara çözüm bulmak amacıyla topraklarımız otuz tarım havzasına bölündü. Böylece arz açığı olan ürünlerde üretim artışı sağlandı. Gıda terörünün önüne geçmek için tüketicilerin her türlü ihbar ve şikayette bulunabileceği Alo yüz yetmiş dört gıda hattı kullanıma sunuldu. Ayrıca Türkiye genelinde gıda denetçileri görev yapmaya başladı. iki bin iki yılında bin beş yüz olan gıda denetçi sayısı iki bin on yılında dört bin altı yüz otuz beşe yükseldi. Gelecek için dev bir yatırım. Genetik kaynaklarının muhafazası, tanımlanması, değerlendirilmesi ve kullanılır hale getirilmesi için Gen Bankası kuruldu. Tarım çalışanları kaderlerine terk edilmedi. beş bin veteriner ve ziraat mühendisi ahırda, tarlada, merada, köylümüz ve çiftçimizin ayağına kadar gitti, onlarla omuz omuza çalıştı. Onlar bu memleketin aklı, gönlü ve vicdanı olmak için yola çıktı. Onlar iktidara geldiği günden beri başladığı işi ne yarım bıraktı ne eksik yaptı. Onlar her şeyi hizmet için, kalkınma için, aydınlık Türkiye için yaptı. Onlar sadece bugünü değil, yarınları da düşündü. Türkiye'nin geleceğine ışık tuttu. Onlar milletin gücüne, iradesine inandı ve güvendi. Onlar hep büyük düşündü. Onların hedefi Türkiye'yi muasır medeniyetler seviyesinin de ötesine taşımak.